Vatandaşımız Allah razı olsun bizlere bu görevleri layık gördü. Allah da nasip etti, geldi. Allah razı olsun hepinizden. Hani ben bu 6. yılımız, ikinci döneme geldik. Çubuk'ta da işte biliyorsunuz bir ikinci dönemle ilgili ilk süreci hep birlikte deneyimliyoruz. Bu anlamda süreç boyunca da bize desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Bize gelen talepleri en maksimum ne yapılması gerekiyorsa bunun için gene hep birlikte çalışacağız, yapacağız. Festival alanının yanında Abat Parkımız var biliyorsunuz. Onun yanında bir gölet projemiz var. 44-50 dönümü. Oraya projeyi 2025'te tamamladık. GES projemiz var. İnşallah çok yol kat ettik. Az bir şey kaldı. 6 aya kadar inşallah tamamlarız. Yıllık belediye şeyi katkısı 10 milyonu geçecek. Yani elektrik parası biz ödemeyeceğiz.
Doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır. Ah doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı?
Bakın bizim dönemde geçen dönem 19 tane köye Gümüşyayla'ya gitti. 20. köye doğalgaz gitti. Toplam şu an 22 köyde doğalgaz var.